Yoluma devam ediyorum. Görmezden geliyorum. Aynı o filmde olduğu gibi. İşte zordu ama ben bunu ilaçsız aştım. Allah'a şükürler olsun. Bir yıldır da ilaç kullanmıyorum. Sadece zaten toplamda bir ay kullanmıştırım ilaç. İlaçsız olmaz diyen arkadaşlar oldu. Elbette ilaçsız oluyorum. Yaşayan örneği benim. Ben. Allah'a şükür benim yaşayan örneğim. İlaç tabii beyinde bir şeyleri yatıştırıyor ama onlar aslında seni yatıştırman lazım. Doğal olarak kendin yatıştırman lazım. Bu işi kendin çözmen lazım. Bence bu daha sağlıklısıdır. İşte tek derdim artık bel fıtığım. Uçağa da biniyorum, asansöre de gidiyorum, MR cihazına da giriyorum. MR cihazına gidince <clears throat> olumsuz bir şey düşünmeyeceksin. Mesela uzun süre MR'ye giriyorsan ne yapacaksın? Bugün MR'den çıktıktan sonra ne yapacağım? Eve gideceğim, arabaya bineceğim. Dükkanda çalışacağım. O Ramazan'ı göreceğim. Adem'i göreceğim. Hüseyin'i göreceğim. Hüseyin'i şakalaşacağız, yemek yiyeceğiz. Onları düşünün. Yani bana bir şey olur gibi MR cihazında bunalıp sıkılmayın. Şimdi panik atak bir beyin işi. O iş beyinde. Yani aslında sorun beyinde. O beyinde siz çözeceğiniz, yani işi siz çözeceğiniz, beyinle çözeceğiniz, kendi beyninizle işi çözeceğiniz. Onu çözdüğünüz an artık hemen çözmezsin ama zamanla çözersin inşallah. Ben atlattım, siz de atlatacaksınız inşallah. Şimdi ilaç kullandığın zaman zaten ilaçların yan etkileri olacaktır. İlaç kullanmadığınız zaman da artık korku, endişe, kaygı, yani panik atak korkusu sizin tabii ki vücudunuza zarar verir. Ama bu korkuyu yenmeniz gerekiyor. Korkmamanız gerekiyor. Aynı o akıl oyunlardaki gibi o üç kişi geliyor, seni rahatsız ediyorlar ama sen onlardan görmezden geldiğin için artık seni rahatsız etmiyorlar. Konuşuyorlar ama rahatsız edemiyorlar. Çünkü sen onları görmezden geliyorsun. Yanında duruyorlar ama normal karşılayıp hayatına devam ediyorsun. İşte siz de böyle yapın. Türkiye'de çokça bu durumda olanlar var. Akrabalardan falan utandıkları, çekindikleri için panik atak olduklarını da söylemiyorlardı belki de. Sinir hastalıkları falan bir şeyler diyeni. Neyse belki çok uzatmıştırım. Bundan sonraki videolar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.